yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün neydi Atatürk'ün dil, din, ırk ayrımı yapmadan bütün çocuklara armağan ettiği yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan geldi işte bu bayram. Her yer süslendi bayraklarla. Yaşasın yirmi üç Nisan. Herkes güldü, eğlendi, danslar yapıldı. Havada bayraklar görüldü, şiirler okundu. Yaşasın yirmi üç Nisan. Ne güzel bir bayram bu. Her yer kırmızı beyaz. İyi ki olmuş bu bayram. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Olmuş insanlar vardı. Selanik'te doğdu en güzel komutan, en güzel asker, en güzel adam. Zorluklarla kazandı bu vatan, bu millet. Biz Türk'üz ve bu bize verilen gurur. Biz çocuklar senin yolundayız, senin izindeyiz. Ve bize armağan ettin en güzel bayram yirmi üç Nisan.
Biz çocuğuz, haklarımız var. Tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Herkesin yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Atatürk vermiş dünya çocuklarına bu güzel bayramı. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı. Her yerden ses çıkıyor, yaşasın yirmi üç Nisan.
Ulusal egemenliğin sembolüdür bu bayram. Seviniriz, coşarız. Bugün yirmi üç Nisan. Kaplamış bütün yurdu. yirmi üç Nisan coşkusu. Dünyada var mı bilmem bizden daha mutlusu.
Yaşasın yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Bugün yirmi üç Nisan atamızdan bizlere büyük armağan.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taş ve tahtlar batar, yok olur. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Neşeyle, mutlulukla, gururla nice yüzüncü yıllara.
Yaşasın yirmi üç Nisan!
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Tüm dünya çocuklarının Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.